Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben teknik analize fısıldayan adam. Ekranda gördüğünüz yasal uyarı. Buradaki paylaştığım her şey kesinlikle al sat tavsiyesi değildir.
Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Bu videomuzda banka endeksiyle bakalım, biraz sektör endeksleri arasında dolaşalım. Grafiğimiz haftalık T L bazlı XBANK endeksi. Gördüğünüz gibi uzun vadeli arkadaşlar bir yükseliş kanalımız var. Ve halihazırdaki bulunduğumuz yer bu yükseliş kanal desteğine oldukça yakın yerlerde. Dikkatinizi çekiyorum. Endeks değerlerinden iki sıfır atılmış durumda. Matrix bugün sabahleyinden itibaren, belki dün gece yarısından itibaren bu düzene geçmiş. Dolayısıyla kendimizi alıştırmamıza yardımcı olur. Şöyle grafiği günlüğe alıp son tarafa doğru yaklaşalım. Gördüğünüz gibi şuradaki arkadaşlar yeşil kanal uzun vadeli yükseliş kanalımız. Burası direncimiz, burası da desteğimiz ve yeşil yüksek, uzun vadeli yükseliş kanal desteğimiz bin otuz altıdan geçiyor. Halihazırda banka endeksi şu anda arkadaşlar bin iki yüz kırk yedi civarında, bin iki yüz kırk yedi bin iki yüz elli civarında. Peki yönü nasıl? Yönü gördüğünüz gibi esasında şöyle bir hafiften kırmızı desteği birazcık düzeltelim. Ve buna bir de bir paralel çizelim. Böyle hafiften yukarı bir yönümüz var halihazırda. Şuradakini bir şu barı arkadaşlar bir ayı tuzağı olarak nitelendirebiliriz. Neden derseniz, bakın yükselişte oluşan son tepe burada. Halihazırdaki diğer tepeler onun üzerinde tutuluyor, tutunuyor. Eğer bin iki yüz kırk beşin altına inerse arkadaşlar banka endeksi olumsuzluğa dönecek. bin yüz beş ve bin otuz altı daha aşağıları gündeme gelecek. Peki endeks için olumsuz beklentilerin göstergeler nedeniyle olumsuz beklentileri dünkü endeks teknik analiz videosunda dile getirmiştim. Pazartesi ne olacak bilmiyoruz. Teknik analiz falcılık yapmıyor. Sadece riski minimize ediyor ve yönü belirliyor. Endekste bakacağım, birazdan bakacağız birlikte. Birkaç endeks uzun vade yükseliş kanal dirençlerine gelmiş veya daha üstüne çıkmış ama banka endeksi çok aşağıda. Dolayısıyla diğer endekslerde bir olumsuzluk söz konusu olabilir. Peki banka endeksi Burada da iki ayrı görüş var arkadaşlar. Bir tanesi görüşün birisi şu. Diyor ki Borsa İstanbul küçük bir, sığ bir borsadır. Dolayısıyla tüm hisseler, endeksler birlikte aşağı, birlikte yukarı hareket eder. Şimdiye kadar olan buydu. Eğer bu kural geçerli olursa endeks satış yerse banka endeksi de satış yer. Bir diğer tez de şu arkadaşlar. Şimdiye kadar evet Borsa İstanbul'da bütün endeksler ve hisseler birlikte hareket ediyordu. Ama artık bundan sonra bazı hisseler endeksle ters hareket edebilir, etmeye başlayabilir. Özellikle bankalar buna örnektir. Çoğu endeks şu anda tarihi en yükseklerinin üstündeyken banka endeksi gördüğünüz gibi çok düşük yerlerde. Dolayısıyla yarın endeksten atılan iki sıfırla endeks ucuz psikolojisi oluşup banka endeksine alım gelebilir mi? Gelebilir. Şu anda göstergelerine baktığımız zaman banka endeksinde bunu göremiyoruz arkadaşlar. Bakın mesela bu R S I'ler gördüğünüz gibi kendi desteklerinin altına sarkmış. Hem on dört günlük hem yirmi sekiz günlük ve on dört günlük yirmi sekiz günlüğün altında her ikisi de elli değerinin altında biliyorsunuz. Şu ortadaki hat arkadaşlar renk farkı olan bölüm R S I'da ellinin altı ve ellinin üstü tam ara kesit elli değeri. Dolayısıyla on dört günlük R S I yirmi sekiz günlüğün altında olduğu için her ikisi de ellinin altında ve desteklerinin altında olduğu için bu göstergelere dayanarak bir yukarı beklentiden söz etmek mümkün değil. Stokastiğe bakıyoruz. O da düşük seviyelerde başını yukarı doğru çevirmiş. Acaba diyoruz. Bir de M A C D'ye bakalım. M A C D'de gördüğünüz gibi bar boyları kısalıyor ama son günlerde yataya sarmış. M A C D A S'ta bir onaysız al sinyali var. M A C D onaylı sat sat sinyalini onaylıya çevirmiş. Dolayısıyla göstergelere bakarak bir yukarı hareket beklentisinden söz etmek mümkün değil. Şu kanala baktığımız zaman da güçsüz olduğunu görüyoruz. Hareketli ortalamalara bakıyoruz. X Banka Endeksi arkadaşlar günlük T L bazlı grafiklerde tüm hareketli ortalamalarının altında. Bakın şurası arkadaşlar iki yüz günlük hareketli ortalama. Şurası yüz günlük hareketli ortalama. Ondan sonra arkadaşlar şu kesik kesik çizgili olan elli ve diğeri şu nokta nokta şeklinde olan arkadaşlar yirmi günlük hareketli ortalama. Birazcık daha koyu renkli olan, rengi hafiften değişik olan ve çizgi nokta şeklinde olan dokuz günlük üstel hareketli ortalama. Fiyat tüm hareketli ortalamalarının altında.
Dolayısıyla arkadaşlar tüm hareketli ortalamaların altında olduğu için burada zayıflık görüyoruz. Hareketli ortalamalarında fiyatın hareketli ortalamaların üzerine çıkması olumlu olacak. Yalnız burada bir konu daha var. O da şu. Arkadaşlar dikkat edin. Tüm hareketli ortalamalar birbirine çok yaklaşmış durumda. Bakın şöyle yapalım. En alttaki hareketli ortalama bin iki yüz yetmiş ikiden geçiyor. En üstteki hareketli ortalama da bin üç yüz kırk yediden geçiyor. Dolayısıyla yetmişe elli desek seksen puan içine sıkı-, sıkışmış durumda. Hareketli ortalamalar arkadaşlar birbirine bu kadar ser-, e, çok yaklaştığında fiyat yukarıya veya aşağı doğru sert hareket eder. Bakın mesela burada, burada benzeri durumları görüyoruz. Peki bu aşağı doğru olabilir mi? Olabilir. Ama yukarı doğru olma ihtimali biraz daha güçlü. Neden biraz daha güçlü dedim? Şunun için. Şimdi bu grafiği kapatıyorum arkadaşlar. Ve X-Bank'ın haftalık döviz sepeti bazlı grafiğini açtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada iki bin dokuz iki bin on üç aralığında bir yatay hareket söz konusu ama bu yatay hareket daha sonra kendini düşüş trendine bırakıyor. Döviz sepeti bazlı bakıyoruz ve grafik haftalık unutmayın. Bakın arkadaşlar şu anda bulunduğumuz yer yüz altmış beş yüz altmış altı desteğindeyiz ve uzun vadeli düşüş trendinin sonrasında bu bulunduğumuz seviye iki bin dört yılından sonra arkadaşlar hiç görülmemiş. Bakın şurası tepeler daha aşağıda oluşuyor, dipler de daha aşağıda oluşuyor. Ve şu bölgede arkadaşlar şunlar artık daha aşağıda dip yapamıyor. Bakın şuradaki dip, şuradaki dip en aşağıda. Dolayısıyla şu ikisi arkadaşlar başarısız diptir. Ve sadece başarısız dip olmakla kalmıyor bunlar. Aynı zamanda düşüş trendinin sonuna gelindiğinin sinyali. Peki düşüş trendinin sonuna gelince ne başlar? Yatay hareket başlar ve başlamış zaten arkadaşlar. Bakın birazcık şu, şu tarafı büyütelim. Bakın şu anda Borsa İstanbul XBank Endeksinde bir yatay hareket var. Düşüşün en son dibi burada. Şuradan bir çok zayıf yatay destek geçirebiliriz ama gerek yok. Şu anda bizim için önemli olan yüz altmış altı desteğiyle iki yüz elli yedi direnci arasındayız. Bu ikisinin arasında yatay hareket ediyor bakın.
Ve şu anda yüz altmış altı desteğine çok yakın yerdeyiz. Peki yatay hareket eden piyasalarda ne yapılır? Salınım yatırımcılığı yapılır. Salınım yatırımcısı ne demek? Yatay hareket eden piyasada desteğe yukarıdan yaklaşıp yukarıya doğru dönerken alım yapan, mesela şurası alım bölgesi ve dirence yaklaşırken satış bölgesi. Şurası alım bölgesi, dirence yaklaşırken satış bölgesi ve buradan yukarı doğru dönerken şurası alım bölgesi, dirence yaklaşırken satış bölgesi olacak. Dolayısıyla gördüğünüz gibi iki bin dörtten beri bulunduğu en, en düşük seviyelerde olduğu için XBank endeksinde aşağı doğru gevşeme ihtimalini çok düşük olarak görüyorum. Özellikle de özel bankalarda. Çünkü kamu bankalarında döviz riski var. Özel bankalarda aynı risk yok diyebiliriz. Dolayısıyla yüz altmış altı destek dedik, iki yüz elli yedi direnç dedik. Yaklaşık bu ikisinin arasında yüzde elli getiri potansiyeli var döviz sepeti cinsinden. Peki pozisyon açılmalı mıdır? Onu bilemem arkadaşlar. Burada siz karar vereceksiniz. Ama unutmayın, şu grafik bize teknik olarak şunu söylüyor. Eğer burada bir pozisyon açıyorsanız mutlaka şurada bir stop loss koyun ve stop loss için en makul seviyede, bakın şurası, şurada görülen en düşük yüz elli dört altmış dokuz görülmüş. yüz elli dördün altına bir stop loss koyun. Sanayi endeksine bakalım arkadaşlar. Grafiğimiz haftalık, görüyorsunuz. iki bin dokuzdan beri devam eden bir uzun vadeli yükseliş trendimiz var ve sanayi endeksi yeni tarihi en yüksekler yapmakla meşgul. Şuraya dikkat edin. Burada bir fiyat yeni tepe yaparken arkadaşlar R S I aynı tepeyi yapamıyor. Dolayısıyla bu bir gevşeme sinyalidir ama sadece sinyal. Momentuma bakıyoruz. Gene fiyatın yeni tepe yaptığı durumda momentumda gevşeme dikkat çekiyor ki bu trendde değişiklik sinyalidir. Ne zaman geleceğini konusunda bize bilgi vermiyor ama temkinli olmakta fayda var.
Hizmet sektörüne bakıyoruz. Gene grafiğimiz haftalık T L bazlı arkadaşlar. Burada da bir yükseliş trendi var uzun vadeli olarak. Fiyatlar, dikkat edin, şu son iki harekette daha yukarıda yeni en yüksek tepeler yapıyor. Fakat R S I'ye baktığımızda R S I'nin tepeleri aynı dönemde hem on dört hem yirmi sekiz günlükte daha aşağıda oluşuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar olumsuz sinyaller. Hizmet sektöründe momentuma baktığımız zaman momentumda da bir tepeden dönüş görülüyor ki bu da trendde değişiklik sinyalidir. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Yarından için endeksin bin iki yüz altının üstüne çıkıp tutunması, bin iki yüz altı bin iki yüz on beş olumlu alıma döndüğünü gösterecek. bin yüz yetmiş bir bunun altına inilmesi de arkadaşlar olumsuzluğun büyüdüğünü ve bir düzeltmenin geldiğini sinyali olarak değerlendirebiliriz. Videoları bitirdik. Hepinize sağlık, mutluluk, mutluluk ve huzur dolu bir hafta sonu diliyorum. Borsada kazancınız bol olsun. Hoşça kalın dostlar.